Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Villalar bölgesinde bulunuyoruz. üç yüz metre arsa üzerine kurulu tam müstakil dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan havuzlu akıllı sistem villa gezeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Öncelikle şunun altını çizerek belirtmek istiyorum videonun en başında. Bu villamız şu anda bayram sonuna kadar geçerli bir fiyattır arkadaşlar. Maalesef bunu söylüyorum ama gerçekten istemeyerek söylüyorum. Ama mal sahibidir. Biz fiyatları belirlemiyoruz. Mal sahipleri belirliyor. Ee, güncelleme yapılmadı. Şu anda bu villanın emsalleri yedi milyonun altında bu bölgede yok. Gerçekten hani pazarlıklı olabilir ama satış rakamları yedi milyondan başlıyor. Burası uzun bir zamandan beri altı buçuk milyon T L'di. Şu anda piyasada oturmuş bir fiyat. Gerçekten çok mantıklı bir fiyat. Pazarlık da var ama bayram sonuna kadar geçerli. altı buçuk milyon satış rakamımız var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu anda ayın e, bugün kaçı? on altısı herhalde değil mi? Kaçıydı? on dokuz mu olmuş? Bugünler bayağı hızlı geçiyor. Ayın on dokuzu, on dokuz Nisan'dayız. altı buçuk milyon T L satış rakamımız var. Bayram sonuna kadar geçerli fiyat, bilginiz olsun. Şimdi villamızı gezmeye, tanımaya başlayalım arkadaşlar. Tam müstakil zaten. üç yüz metrekare üzerine kurulu yüzde yirmi imarla yapılan iki katlı müstakil bir villa burası. Şimdi yaya girişimiz burası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hem buradan giriş yapabiliyorsunuz hem de orada kendimize ait özel otopark alanımız bulunmaktadır. Burayı da inceleyecek olursak eğer sürgülü güzel bir demir kapımız var. Ortada ahşap e, modelleriyle birlikte güzel bir kapı yapılmış. Ön tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Hatta böyle e, büyük böyle dev adamların ayakları olur ya, onun gibi bir e, model yapıp burada çimlere bırakmışlar ki çimlere basmayalım diye güzel düşünmüşler. İnce bir detay olmuş. Yerlerimiz kare şeklinde gelen fayanslardan arkadaşlar oluşmaktadır. Şurada çok güzel bir veranda alanımız var. Mesela köşeden bir daha gösterirsem Baran. Burada örnek veren birçok villada yapılıyor zaten. Hani burada da yapabilirsiniz. Şöyle gösteririm. Bu şekilde bir e, hani merdiven olsa iki basamak kadar merdivenle yukarıya çıkış alanı yapabileceğimiz bir alan. Pergüle ile kapatıp kış bahçesi haline çevirebilirsiniz. Burada yine bir oturum alanı yaratabilirsiniz kendinize arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada çok güzel spot aydınlatmalarımız var. Yukarıya doğru bakan. Aynı şekilde yine dış cephemizde apliklerimiz var. Ahşap montalamalar uygulanmış. Burada bir duş yerimiz var. Bakın e, tesisatımız içeriden geliyor. Görmüyoruz. Sadece burada vanası var. Duş alabileceğiniz bir alan var burada. Sağ tarafımızda size göre sol tarafta güzel bir yeşil alan var. Yol boyunca devam eden. Burada da bir kamelya yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi köşe tarafa. İsterseniz bunun da yarıya kadar etrafını kapatabilirsiniz. Biraz daha böyle hani burada oturmak istediğiniz zaman, burada bir oturum alanı yaptığınız zaman etraftan biraz daha kendinizi uzaklaştırabilirsiniz.
En arkada da görmüş olduğunuz gibi güzel bir havuz alanımız var arkadaşlar. Bu havuz alanımız da yaklaşık on sekiz metrekare civarında güzel bir havuz alanı var. Burası da bizim evimize giriş yaptığımız yer. Yani yaya yolundan giriş yaptığımız zaman direkt çelik kapıya çıkıyoruz. Burada yine tek bir basamak yapılmış. Hani çoğu yerde bahsediyoruz rüzgarlık yapılabilirse diye, cam rüzgarlık. Yine yapmak için orada yeriniz mevcut. Şimdi bizleri kapıda karşılayan çok güzel, e, bizleri çok güzel bir çelik kapı karşılıyor arkadaşlar girişte. Bunu söylemek zorundayım çünkü Sur marka ve çok kaliteli, çok da ağır bir kapı. Yani zaten kapılar kendilerini belli ediyor. Kalitesini zaten siz bile gelseniz şu kapıyı açtığınızda ne kadar kaliteli olduğunun farkına varabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi giriş yaptığımızda güzel bir alanımız var. Güzel bir hol alanımız var. Sol tarafta bir vestiyer yapılmış. Üst tarafta portmanto yerleri, alt tarafta ayakkabılık için yerler mevcut. Sağ tarafta bir odamız var. Onun yanında mutfak alanımız var. Burada da salonumuz bulunmaktadır. Şimdi salondan başlayalım. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz yapılmış. Burada çift açılır kapımız var. Hemen onu da göstereyim size. Bakın şöyle. Burayı ikisini birden açtığınız zaman çok ferah bir görüntü oluyor. Bu bu şekilde kapanıyor. Burası sabitlenebiliyor. Aynı zamanda bu şekilde ikili olarak da açılabiliyor. İkisini birden açtığınız zaman arka taraftan da bir pencere açarsanız eğer buradaki hava sirkülasyonu gerçekten çok kuvvetli olacaktır. Çünkü e, buranın serinliği Altınkum'a göre bir tık daha fazla. Yani daha serin, daha ferah oluyor burada oturması. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz var. E, yer zeminimiz tamamen seramikten oluşmaktadır. Burada bir televizyon için yerimiz bırakılmış. Televizyon ünitesi için arka fon yapılabilir. Çok güzel bir T V ünitesi yeri yerleştirilebilir. Değişik güzel bir avizemiz var. Daha önce çok fazla denk gelmediğimiz bir avize modeli. Spot aydınlatmalarımız, asma tavanımız, iç kısmında L E D aydınlatmamız, gün ışığı rengi kullanılmış. Burada Audio markanın arkadaşlar yangın alarmı var. Duman sensörleri var yani o şekilde söyleyeyim sizlere. Yaklaşık yirmi beş otuz metrekare arasında sade bir e, salon kullanım alanı var arkadaşlar. Ayrı bir kullanım alanı var. Burada iki tane sabit cam bırakılmış. Bunların hepsi otomatik panjurludur. Alt katta odasının olması çok büyük bir avantaj. Gerçekten her villada alt katta keşke bir oda olsa diye bir yorum alıyoruz. İşte o ev bu ev. Gerçekten alt katta bir oda var. Çift kişilik yatak sığabilir, dolap sığdırabilirsiniz. Bütün buradaki ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz bir oda metrekaresiyle karşılaştık burada.
Ve ikinci olarak da alt katta ayrı bir mutfağımız var. Buradan arka tarafa çıkışımız da bulunuyor. Mesela şunu açalım. Biz çok ışık gelmesin diye açmadık o tarafı. Hemen burayı açalım. O açılırken de mutfağımızı bir gezelim. Şimdi mutfağımızda bembeyaz bir dolap kapakları var. Hem altta hem üstte olarak siyah kulplarımız var. Aynı şekilde beyaz olarak çerçevelerimiz var. Çok güzel bir granit mermerimiz var arkadaşlar burada. Yine beyaz olarak kullanılmış. Burada sürgülü bir penceremiz var. Burada bile panjur bırakılmış. Şimdi buradaki panjurumuz açıldı. Burada da çift sürgülü iki, iki taraftan da açılabilir bir kapımız var arkadaşlar. Buradan da arka alana çıkış yapabiliyoruz. Yani örnek verelim. Burada e, kamelya alanının etrafı veyahut da yan tarafları kapatıldığı takdirde belki de havuz başında kahvaltı veyahut da yemek yemek isterseniz eğer burada bir yemek masası takımı olduğunu düşünürsek burada e, hanımefendilerin, bayanların mesela buradan yemek hazırlarken arka tarafa götürmesi, taşıması çok kolay olacaktır. Gerçekten o şekilde düşünürsek çok rahatlık sağlanacak. Burada arkadaşlar fırın yerimiz hazırlanmış. Ankastre yerimiz, davlumbaz yerimiz hepsi mevcuttur. Yaklaşık da bir on altı on yedi metrekarede kullanım alanına sahip bir sadece mutfak alanımız bulunmaktadır. Burada bir banyo lavabo alanı var. Genelde alt katlarda bilirsiniz sadece lavabo olur ama oraya bir duş başlığı konulmuş. Tabii ki de merdiven altına geldiği için tavan yüksekliği düşük. Ama yine de e, oraya bir duş başlığı bırakılmış. Şimdi akıllı sistem demiştik en başta tanıtırken. Burada hemen gösterelim. Audio markanın arkadaşlar akıllı sistem panelimiz burada mevcut. Buradan eve giriş, evden çıkış yapabiliyoruz. Telefonumuza indirebileceğimiz bir aplikasyon ile e, her türlü evimizin her şeyini kontrol edebiliyoruz. Hem alarmlarımızı, hem kamera sistemini, hem isterseniz tek tek e, ışıkları, tek tek panjurları, bütün hepsini e, gerçekten telefonunuzdan tek tek rahat ve basit bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi üst kattaki odalardayız. Alt katta bir oda bırakıldığı için üst katta sadece üç oda kalmış. Ama e, normalde hani ne oluyor? Alt tarafı tamamen büyük yapıp üst kata dört oda sığdırıyorlar. Burada öyle bir sistem yok. Yukarıda üç tane oda olduğundan dolayı odaların kullanım metrekaresi çok güzel. Alanları çok güzel. Mesela yatak başlığı burada. Dolap için o tarafı düşünebilirsiniz. Televizyon için yeriniz var ve ayrıyetten kalan birçok bölümünüz var arkadaşlar. Yani buraya ikinci bir dolabı veyahut da iki tane tekli koltuk ve masa bile burada atabilirsiniz. Çünkü alan çok müsait.
Ahşap bir modelden çok kaliteli bir laminat parke görüyorum arkadaşlar burada. Hem renk olarak hem ton olarak hem de kalite olarak güzel bir malzeme seçimi olmuş. Kapılarımız da aynı şekilde. Demiştim başta mesela çelik kapıyı çok basit anlıyorsunuz diye ağırlığından. Aynı şekilde buradaki kapımızın da ağırlığı bir o kadar güzel. Şimdi orada bir odamız vardı. Ee, büyük ihtimalle bir yirmi metrekare kullanım alanına sahip bir oda var. Aynı şekilde bir de burada var. Burası ana yatak odası arkadaşlar. Tam kare şeklinde geliyor. Burada dilediğiniz gibi oynama, dilediğiniz gibi mobilya çalışması yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Bazen duyuyoruz, görüyoruz veya denk geliyoruz. İşte şehir dışından, ille yurt dışı olmasına gerek yok. Şehir dışından mesela doğu tarafı olsun, Marmara tarafı olsun, oralardan gelmek isteyenlerin genelde evleri büyük olduğu için burada küçük evlerle karşılaşıyorlar. Ee, bazen diyorlar mesela bizim dolabımız bile sığmaz buraya diye. Burada öyle bir sıkıntınız yok. Buradaki kullanım alanı çok iyi ve burada bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Ebeveyn banyolarında mesela ortak kullanımı da gezeceğiz. Her şey düşünülmüş. Biz hani söylüyoruz ya keşke şu da olsa bu da olsa diye. Hepsi burada mevcut. Bakın tek sürgülü bir duşakabinimiz var. İç kısım ahşap parke görünümlü fayans seramik modeli yapılmış. İki tane niş eklenmiş arkadaşlar. Bakın Baran istersen yaklaş, ben çıkayım. O tarafa bir yaklaş. Bir derinliğini bir göster. Bakın hem diyoruz ya mesela şampuan koymak için çok dar alan var diye. Hem derinlik açısından çok güzel, hem iki tane farklı farklı yapmaları çok güzel. Burada tesisatın içerisinden çıkan bir duş başlığımız var. Vitra markanın gömme rezervuarı var. Buraya yetmemiş bir tane daha bırakmışlar. Bunlar toz değil arkadaşlar, simli fayans. Bilginiz olsun. İç kısma led aydınlatma koymuşlar. Yani her şey düşünülmüş. Güzel bir Hilton lavabo setimiz bırakılmış. Ya bu ev gerçekten bizim favorimiz. Bayramdan sonra büyük ihtimalle yedi ya da yedi iki yüz elliyi görecektir diye düşünüyorum. Şu an altı buçuk milyonken e, bu, bu tarz Didim'de bu tarz bu fiyatlarda villa arayışınız varsa ya bence kesinlikle değerlendirmeniz gereken, en başta listenin en başına koymanız gereken evlerden bir tanesi. Bakın burası da ortak kullanım banyo lavabo. Adam buraya mobilya takımını koymuş. Alt tarafa koymuş. Çok güzel bir set yukarıya bırakmış. Burada çamaşır makinesi için alanımız var. Termosifonun tesisatlarını hazırlayıp burada sizlere hazır bir şekilde teslim etmiş. Üst tarafa da tesisatı bırakabilirsiniz. Burada bir gizlenmiş bir şekilde banyo lavabomuz var. Şöyle gösterelim. Kapımız şöyle Kırılan cam modeliyle açılıyor. İki tane niş yeri var. Burayı da göstermeni istiyorum Baran. Burada da mesela diklemesine bırakmışlar. Burada da yetmezse eğer şuradan bir raf atıp mesela iki kademeli olarak da kullanabilirsiniz ama iç kısımdaki fayanslar da çok güzel değil mi? Hani hiç böyle şey yapmamış, birbirinden ayırt etmemiş. Tavana kadar aynı model çıkmış. Bir de altmışa yüz yirmi kullanılmış. Yani orta alanda kullanılan fayans büyüklüğünün aynısı orada da kullanılmış ve çok şık durmuş. En küçük odamız burası. Burası da en küçük diyorum ama e, çoğu villaların yatak odası kadar büyük yani, haberiniz olsun. Çünkü çift kişilik yatak rahatlıkla sığar, komodinler, dolaplar, e, yani bir berjer takımı yine burada da her türlü sığar. Her odada farklı bir avize modeli görmüştük. Her odada farklı spot aydınlatmalar gördük. Gece lambaları yatak başlıklarımızın üstünde ikişer tane her odada farklı farklı var. Mesela bu evde de bir de en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi hepsinde bu şekilde sabit camlar var arkadaşlar. Bu sabit camların da otomatik panjurları yine mevcut. Şimdi biz akıllı sistemle giriş çıkış yaptığımız için direkt bunları açıp kapatmamıza gerek kalmıyor. Zaten açılıp kapanıyor. Ama burada mesela sabit camlarımız var. Sabit camlar gerçekten çok güzel. Neden güzel? Çünkü ev aydınlık oluyor. Işıkları açmasanız bile evimiz aydınlık olarak kalıyor arkadaşlar. Şimdi burada size girişte ön tarafı bahsetmedim. Çevreyi bahsetmedim. Hemen onlarla alakalı da bir e, konuşma yapayım sizlerle. Şimdi kapıyı kapatalım çünkü rüzgar esiyor. Şimdi arkadaşlar belediyeden sorabilirsiniz. Kadastrodan sorabilirsiniz. Bizde uygulamaları var, bakıyoruz. E, zaten uygulamalarımız olmasa çok bilinçsiz kalacağız. O yüzden çalışmamızı yapıyoruz her villaya gittiğimiz zaman. Şimdi bu eve ben girdiğim zaman bir müşteri gözüyle baktığımda tamam, bizim cephemiz burası, batı cepheli. Bakın yan tarafta bir parselimiz var. Yola ikinci parseldeyiz şu anda. Ön tarafımızdan bir yol geçiyor. Yan tarafımızdan da tamamen arkaya doğru devam ediyor. Ve geride de beş yüz metre arsalar var. Ama burada üç yüz metre arsa olarak devam ediyor. Şimdi ben burayı alacak olsam öncelikle e, baktığım, öncelikle dikkat etmem gereken şey şu önüm olacaktır. Çünkü ön tarafa bakıyorum. Ön tarafımda hiçbir şey yok. Biz burada araştırdık. Bir yolumuz geçiyor. O yoldan sonra yeşil alan, yeşil alandan sonra da mera. Yani bu ön tarafta görmüş olduğunuz yeşillik tamamen mera olarak geçiyor. Hiçbir vasfı yok. Direkt devletin hazine malı. Ne zaman açar bilinmez. Açılsa bile ön tarafımızda bir yol alanı, yolun karşı tarafında mera var. Yani önümüz kapanmıyor.
Benim burada en çok dikkat etmem gereken şeylerden bir tanesi buydu. Onu da araştırdım, size söylüyorum. üç yüz metre arsa içerisine kurulu arkadaşlar. Tamamen müstakil, havuzlu, garajı, otoparkı, yaya girişi, doğalgaz tesisatı, akıllı sistemi, daha sayabileceğim birçok özelliği bulunan harika bir villadayız şu anda. altı buçuk milyon T L'dir. Bayramın sonuna kadar geçerli bir fiyattır. Kesinlikle bu tarz bir ev arayanların birinci listeye koyması gereken bir evdir arkadaşlar burası. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.